Onur, Bediüzzaman Hazretleri Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın görev tarihinin Hicri bin dört yüzler olduğunu e, Hutbe-i Şamiye'de şu şekilde ifade ediyor.
Evet.
Evet, şimdi olmasa da
Buradaki şimdi çok önemli, Hicri bin üç yüz yetmiş bir manasına geliyor.
otuz kırk sene sonra
Burada Üstad iki tarihe dikkat çekiyor. Hicri bin üç yüz yetmiş birden otuz sene ve kırk sene sonrası. Yani bin üç yüz yetmiş bir artı otuz bin dört yüz bir, bin üç yüz yetmiş bir artı kırk bin dört yüz on bir eder. Bu tarihler miladi olarak da bin dokuz yüz seksen bir ve doksan bir tarihlerine ifade etmektedir.
fen ve hakiki marifet
Yani hüner, sanat, ilim ve fenlerle öğrenilen bilgi.
ve medeniyetin mehasini
Mehasini iyi ve faydalı yönleri,
o üç kuvveti tam teçhiz edip cihazatını verip
yani gerekli ihtiyacının karşılayıp
o sekiz manileri mağlup edip dağıtmak için taharri hakikat meyelanını
e, gerçekleri araştırma eğilimini,
ve insaf ve muhabbeti insaniyeyi
insan sevgisi,
o sekiz düşman taifesinin sekiz cephesine göndermiş, şimdi onları kaçırmaya başlamış, İnşallah yarım asır sonra onları darmadağın edecek.
yani Hicri bin üç yüz yetmiş birden elli yıl sonrası, bu da bin dört yüz yirmi bir, yani miladi olarak iki bin bire tekabül etmektedir. Burada üstadımız Mehdi'nin görev yapacağı yılları çok net ifade ediyor Bülent.
Evet.
Demek ki bin dokuz yüz seksen bir, doksan bir ve iki bin bir Mehdi'nin görev başında olduğu, Darwinizm ve materyalizme karşı en güçlü fikri mücadele yaptığı yıllar olacak inşallah.
İnşallah.